Benimle aynı fikirde misiniz yemin değilim. Ancak akıllı telefon dünyası eski günlerinden uzak. Kimi markalar çekildi, mevcut markalarsa yenilik konusunda fazla riske girmiyor. Hele ki tüm dünyada ekonomik daralma yaşanırken. Bakın çok hatırlanmayan bir örnek vereceğim. Samsung Galaxy S2 ki bence tüm zamanların en iyi Android telefonlarından biriydi. İşte o telefon tam 5 farklı işlem seçeneğiyle çıkmış. Ülkesine göre Exynos 4, OMAP 4430, Snapdragon S3, Nvidia Tegra 2 ve Broadcom işlemcilerle sunulmuştu. Evet bu kadar seçenek cihazdan cihaza deneyimi farklılaştırabilir. İyi ya da kötü anlamda. Anlamda. Ancak asıl anlatmak istediğim bu değil zaten. O dönemin premium telefonları için piyasada çok fazla platform seçeneği vardı. Bugün ise yok. Premium cihazlar çoğunlukla Qualcomm, kısmen de Mediatek platformuyla geliyor. Dolayısıyla bu iki marka ne sunarsa sektörde almak ve adapte olmak zorunda. Peki bunu niye anlattım? Sevgili dostlar, bu değişim pazarı büyük oranda yeniden şekillendirdi. Bir tarafta Apple ve Samsung, diğer tarafta ise Çinli markalar. Zaten bu iki kutup dünyada en fazla telefon satan 5 markayı oluşturuyor. Mesela bugün Nokia yok, bugün HTC ve LG yok, Motorola varlığı yok arasında gidip geliyor. Elbette olmamaların en büyük sebebi kendidir, Kendi yaptığı hatalar. Zaman ruhunu yakalayamamaları. Sony ise savaşa devam ediyor. Ancak sektörde bir endişe de yok değil. Çünkü Türkiye'de dahi pek çok ülkede telefon işine son vermiş ve çekilmiş durumda. Yani daha sayıda telefon satma kararı alan bir marka Sony. Şirketin şu anki en büyük gelir kaynaklarına bakıldığı zaman PlayStation, çip işik özellik kamera sensörlerim ve içerik. Özellikle Sony müziği gösterebiliriz. Hatta şirketin en karlı işi Sony müzik. İşin tuhaf olan yanı ne biliyor musunuz? Sony en iyi telefonları son birkaç yıldır. Yani telefon satma en zor olduğu dönemde yapıyor. Bir başka ifadeyle sanki yanlış zamanı doğru yapıyor gibi. Sony adında telefon dünyasından çekilme aslında yeni bir gündem sayılmaz. Şirket birkaç yılda bir bu ihtimali masaya yatırıyor. Ancak içinden geçtiğimiz bu zor dönemde bütün markalar daralma yaşar ve telefon satışları düşerken yüksek maliyetli premium cihazlara yönelen Sony için tabloda da giderek zorlaşıyor. Düşünsenize ana vatanı Japonya'da Sony neredeyse yok hükmünde. iPhone ise adeta Japonya pazarının patronu modunda. Pazarın %55'ine tek başına hakim iPhone. En yakın rakibinden de 4 kat daha fazla pazar payına sahip. Peki yakın zamanda Xperia 1 Mark 5 modelinin pazara sunan Sony çekilebilir mi ya da çekilecek mi? Güzel haber şu. En azından öngörülen gelecekte Sony'nin çekilme ihtimali bulunmuyor ya da çok zayıfladı. Bu bilginin kaynağı ise Qualcomm. Resmi açıklamaya göre Qualcomm ve Sony Snapdragon işlemcili yeni nesil telefonlar için işbirliğini uzatma anlaşması yapmışlar. Qualcomm resmi açıklamasında şunları söylüyor. Köklü iş ortağımız Sony ile yeni nesil premium mobil teknolojileri kullanıcılara getirmeyi sürdüreceğimiz için heyecanlıyız. Sony tarafı ise geleceğin telefonlarında Qualcomm teknolojileriyle premium deneyim sunmaya devam edeceğini açıklıyor. Yani iki dev şirket yeni bir ticari anlaşmayla geleceğin cihazları için çalışmaya başlamış durumda. Sony elbette diğer tüm şirketlerde olduğu gibi tek taraflı olarak her zaman bu anlaşmalar çekilebilir. Ancak görünüyor ki en azından birkaç jenerasyon daha çalışmalar devam edecek. Halihazırda şirketin yeni süper premium telefon modeli Xperia Pro 2'nin çok yakında çıkması bekleniyor. Diğer taraftan da Xperia bir mark altın çalışmaları son aşamaya gelmişti diye tahmin ediyorum. Evet Xperia 1 Mark 5 daha yakın zamanda piyasaya çıktı ama telefonların çalışmaları genelde 12-18 ay önceden başladığı için Sony Xperia 1 mark 6'da... da yani yani Snapdragon 8 Gen 3 tabanlı yeni nesil gemisine belli bir noktaya gelmiştir diye düşünüyorum. Açıkçası gönlümden geçen Sony'nin büyümesi ve tekrar tüm dünyada cihaz satan bir markaya dönüşmesi. Ancak Sony'nin de kendisinden beklenen cihazları rekabete uygun fiyatlarla hızlı bir şekilde piyasaya sürmesi gerek. E az önce Xperia 1 Mark 5'ten bahsetmiştim. İşte bu telefonu yakın zamanda bir süre kullanma, böyle ayaküstü test etme şansı yakaladım. İsterseniz biraz o telefondan bahsedeyim. Xperia 1 Mark 5'i Tayvan'dayken denedim. Teknik olarak bir telefonda görmek isteyeceğimiz hemen hemen her şeye sahip. Birincisi müthiş bir ekranı var. 6.5 inç boyutunda 4K OLED ekran 1 milyar renk gösteriyor ve 120 Hz yenileme hızını sunabiliyor. İkincisi Snapdragon 8 Gen 2 ile halihazırdaki en güçlü Android platformuna sahip olması. Üçüncüsü ise 5000 mAh kapasiteli bataryasını çok iyi bir ergonomi ve mobilite ile. 8.3 mm kalınlık ve 187 gram ağırlıkta sunması. Ki bu açıdan bakıldığı zaman sınıfındaki en yüksek mobiliteye sahip cihazlardan biri gibi düşünebiliriz. 5000 mAh ve 187 gram ağırlıktan bahsediyoruz. Öte yandan bu de taviz vermiyor. Telefonda IP68 sertifikası ve ön tarafta Gorilla Glass Victus 2 arka tarafta da Gorilla Glass Victus koruması devam ediyor. Kamera tarafında da tabii ki iddialı. Çünkü mobil dünyada kamera dendiğinde akıllara sonu geliyor. Bunun sebebi ise belli. Bugün hangi marka, hangi premium telefon olursa olsun çok büyük bir kısmında Sony'nin geliştirmiş olduğu sensörler kullanıyor. iPhone'da da kullanılıyor, Xiaomi'nin Mi 13 Ultra'sında da kullanılıyor. Aklınıza gelebilecek hemen hemen tüm cihazlarda Sony sensörü mutlaka bulunuyor. Dolayısıyla Sony'nin kendi geliştirdiği telefonların sunacak kamera performansı da her zaman merak konusu oluyor. Sevgili dostlar bakın, Xperia 1 Mark 5 modelinde Sony pek çok rakibine sattığı birinci sensörü kullanmak yerine yerine Exmor T sınıfı yeni nesil yığın sensör kullanmayı tercih etmiş. Bu sensörün gerçekten çok hızlı olduğu söyleniyor yığın mantığı itibariyle. Xperia 1 Mark 4 ile kıyaslandığı zaman ana kamera sensörü %70 oranında daha büyük. Buna ek olarak 12 megapiksel telefoto kamerası, f2.3 ve f2.8 diyafram aralığında sürekli zoom yapabilirken ultra geniş kamerası 12 megapiksel çözünürlüğünde. Hoşuma giden bir başka detay ise tüm kameraların otofokus yani otomatik netlemeye sahip olması. Bir başka güzel detay ise hem ana kameranın telefoto kameranın OIS yani optik ile çalışması. Yalnız tüm bunlara ek olarak bu telefon da. Xperia 1 Mark 5'te en beğendiğim özelliklerden biri de kamera arayüzü oldu. Zira Sony kendi kameralarındaki otomatik ve manuel mod gibi arayüz seçeneklerini telefona Xperia 1 Mark 5'e de getirmiş. Açıkçası Android dünyasında belki de şu ana kadar gördüğüm en profesyonel kamera ayar seçeneklerine sahip bu telefon. sürekli Sony kamerayla çekim yapanlar için belki de hem telefon hem de B kamerası olacak cihaz yapma motivasyonuyla piyasaya çıkartıyor. Açıkçası Sony resmi olarak bunu söylemiyor ama telefonları ve kamera özelliklerini düşündüğümüz zaman konumlandırması sanki bir miktar oraya doğru gidiyor gibi. Açıkçası şunu söylemem gerekiyor ki öyle çok detaylı kullanma şansı yakalayamasam da daha ilk dakikasında Xperia 1 Mark 5 beni heyecanlandırmayı başardı. Çok güçlü ve iddialı bir telefon olmuş. Neyse konuyu çok dağıtmayalım. Eğer arzu ederseniz Xperia 1 Mark 5 hakkında görüşlerimi telefonu özel daha detaylı bir videoda ekranlarınıza getirebilir. Sizlerle paylaşabilirim dostlar. Uzun Uzun lafın kısası telefon dünyası zor bir dönemden geçiyor. Dolayısıyla çok kısıtlı bölgede, az sayıda ülkede yüksek fiyatlı telefon satmak isteyen Sony için şartlar daha da zor olacak. Ancak Japon üretici de bu tabloya karşı şimdiye kadar yaptığı en iyi telefonları sunarak karşılık vermeye çalışıyor. Şirket bir gün piyasadan çekilmek isterse sebeplerini biliyoruz. Bu son derece net. Ancak güzel olan şu ki Qualcomm'la yapılan yeni anlaşma çerçevesinde en azından öngörülebilir gelecekte Sony yeni nesil telefonlar yapmaya devam edecek. Bir nevi garanti altına alan önemli bir gelişme olduğu için bu detayları sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü istiyorum ki Sony gibi kö köklü mühendislik şirketleri güçlensin ve pazardaki rekabet ortamı alevlensin. Hiçbir firma günün sonunda babamızın şirketi değil. Kimse bedavaya telefon dağıtmıyor. Dolayısıyla kim telefon işinden çıkar, kim büyür bunlar benim ana önceliğim değil. İnandığım tek şey var ki o da şu. Steve Jobs'un hayranlık beslediği, ne zaman sıkılsa veya stresi olsa uçağa binip genel merkezine gitmek istediği Sony umarım güçlenerek yoluna devam eder. Çünkü Sony gibi köklü bir mühendislik şirketin güçlenmesi bizlere fayda sağlar. Nasıl fayda sağlar? Rekabet ortamı alevlenir, daha iyi cihazlar belki daha uygun fiyatlarla piyasaya çıkar. Peki sizden ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Gelin yorumlar kısmında Sony nasıl telefonlar yapmalı hep beraber tartışalım isterseniz. Tüm bu detaylardan sonra artık yavaş yavaş videonun sonuna doğru gelirken istediğim ki zaman zaman gündeme gelen Sony acaba telefon işinden çıkıyor mu sorusuna son gelişme çerçevesine bir kez daha cevap veriyorum. Umarım sizler için keyifli bir videoya imza atabilmişimdir. Yalnız sizlerin desteği bu kanalın büyümesi için gerçekten çok önemli, gerçekten çok kritik. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak destek sağlayabilir. İmkanı olanlar ki bakın altını çiziyorum. imkanı olanlar da süper teşekkür özelliğini kullanarak kanalın daha sağlıklı büyümesi adında tabii ki başka desteklerde de bulunabilir. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'tan Erdi Özdağ ya da Eşik Seriyeli yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip de alabilirsiniz. Sevgili dostlar yeni videolarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.